Gacha Life'a gelip <clears throat> Gacha Life'a gelip yeşil ekranda pozlar çekmeniz gerekiyor. Ben 3 tane çektim. Mesela aynı şunun gibi. Açıl açıl açıl. Böyle yeşil ekranda böyle böyle fotoğraflar çekmeniz gerekiyor istediğiniz gibi. Sonra fotoğraflardan istediğiniz tane çekin. Ama 5'i geçmemesini tavsiye ediyorum. Sonra güzel oluyor. Mesela like at, abone ol, bildirimleri aç, tamam falan derken işte 5 tane olmaz. Şimdi KineMaster'a giriyorum. Ben bir tane yapmıştım. Bir dakika, yapmadan önce bir göstereyim ilk önce. Şu. Bir izleyelim.
Te gusta la chocolata, mami? Choco, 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 chocolata. Choco, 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 choco.
Tabii en sonu yapamadım. Çık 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 çık. Ay, KineMaster'dan çıktım. Neyse, uzun bir video olacak sonra. Bakın şimdi arkadaşlar. Ben 3 tane yapmıştım. Bundan şöyle bir şekilde yapıyoruz. Buraya geliyoruz. Ay, özür dilerim, özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Şuna yapıyoruz. Sonra bunu medya yapıyoruz. Arka plan diyoruz. Tabii siz başka arka plan kullanabilirsiniz. Ben şu an buradan şu. Ben bunu 12 saniye uzatıyorum. 12 oldu. Şimdi şöyle bir şey yapıyorum. Katman diyorum. Buraya geliyorum. Sonra ilk baş yaptığım şeye böyle yapıyorum. Sonra ben bunu böyle ayarlıyorum. Sonra bu renk dolgunluğu anahtarı etkinleştir diyorum. Arkadan annemlerin sesi geliyor. Ve ben bunu biraz daha yukarı böyle taşımak istiyorum. Evet, taşıdım. Şimdi animasyonla diyorum. Pop diyorum. Tabii siz başka istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben buraya ilk önce like at, like at. Ay.
Şimdi ben bunu alıyorum. Bunlardan hayır hayır, küçük olmaz. Eğer küçük olursa sileceğim. Ay büyük olursa. Şimdi tekrar yapacağım. Çok çirkin oldu. Ben böyle yapacaktım. <laughs> Olmuyor. Tabii biraz zor oluyor. Ya Rabbim. Sıfır var. Şimdi buradan istediğiniz bir rengi yapıyoruz. Ben kırmızı nasıl durur? O kırmızı çok güzel durur. Ama bak şunu şöyle biraz daha büyütebilsek. Şöyle şu. Ya Allah'ım ne olur ya Rabbim. Onların ikisi şöyle aynı anne üstteki. Heh. Tabii şunun da şöyle animasyonla hop. Bakalım. Şimdi kısa bir süre arayla dur diyoruz. Şuradan. Tekrar şu en üstteki, bakın arkadaşlar, en üstteki yere basıyoruz. Sonra bu diyoruz. Bunu böyle istediğiniz gibi ayarlıyoruz böyle. Ben biraz yukarı böyle ayarlayacağım. Renk doldurmaları bu diyoruz. Böyle hayalet gibi oluyor arkadaşlar. Bunu böyle tam böyle isterseniz şöyle yapın. Bunu tam böyle etkinleştirin, çok güzel oluyor. Sonra bir dakika, şu neydi? Tamam yeşil kalsın direkt, tamam. Ne yaptık ya? Bir dakika arkadaşlar, buraları ben bağlayacağım zaten. Yine tekrar şunu alalım. Gerçekten çok kötü bir şey yaptım. Bir de oraya yönelmeyeceğim. Böyle yapıyorum. Şimdi istediğim gibi şöyle şöyle yapabilirim. Şimdi ben buraya müzik eklemeyi unuttuk. Şuraya geliyoruz. Gerçekten çok kötü yaptım. Aa, ben bunun animasyonunu yapmayı unuttum. Animasyon. Pop. Pop, evet.
Buraya geliyoruz. Abone ol, like at diyecektim. Abone ol. Ben bunu şöyle kopyalayacağım. Bunu yine kırmızı renkte yapayım. Şimdi bunu da biraz böyle animasyon yapalım. Biz bir şey unuttuk. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi ben şunu alıyorum. A diyorum. Latince. Tabi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben bunu yapacağım. Hı. Sonra bir dakika. Evet. Abone oldu. A yapıp Latince yapıp bu yapıp bu yapıp.
Te gusta la chocolate, mami? Choco, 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 chocolate.
Sonra direkt şöyle bir arayalım. Tabi ben bunu 12 yapıp yapmayacağım. Bir dakika. 13 yapayım. Hı. Hayır hayır hayır, 21 çok. Aa, bu ne ya? Şimdi ben o zaman şöyle bir şey yapacağım. 12, 13. Sağ, evet. Şimdi ben buraya tekrar en üst, bakın arkadaşlar. Buradan en üste basıyoruz. Anlamıyorum için. Bu. Bu arada Gacha Amalia benim kankam. Öpüyorum buradan kendisini. Şey yapmayı, intro yapmayı bilmiyormuş. Buradan diyorum ki istersen ona intro yapabilirim. Çatlık. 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 Doğru değil mi? Ha, çatlık gacha. Gacha. Kaç. Ha, C. Ya. Ben çattık gacha C. Bu çok iyi bence. Tam şurada bunu böyle. Şimdi ben nasıl yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Burada hani bayağı ben böyle ooo yapıyorum böyle. Latince. Yani şimdi Latince da çok güzel olmamış. Hani biraz Yapıp da şöyle. Animasyon. Evet, nasıl oldu bakalım.
Te gusta la chocolata, mami? Choco, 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 chocolata. Choco, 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 choco.
Bir dakika, şurada bir hata mı var? Tamam, bu iyi.
Choco, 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 chocolata.
Evet. Şunda animasyonda pop ve biraz daha küçült. Bir dakika. Hayır. Kaç dakika oldu göremiyorum ya, bir dakika bakayım. 10 dakika olmuş. Çıkı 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 çıkı. Şimdi içinizden bazıları sesini iğrenç dedim.
Te gusta la chocolata, mami? Choco, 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 chocolata. Choco, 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 chocolata.
Ay pardon, bunu dışarı yapmayacağız. İşte böyleydi. Yapmayanlar için, yapanlar için yani. Bu arada ben karakter yapayım diyecektim. Bu hani edit için ben karakter yapıyordum ya. Bu olur mu dedim. Sonradan bu çok şirin dedim. Yani olmaz bu dedim. Bir de bunun rengi yok dedim. Falan. Bu arada bu intro mu daha güzel yoksa bu intro mu? Siz karar verirsiniz. Ben bunun sesini beğenmiyorum. Yani direkt böyle Gacha ben, ama bu da çok güzel yani. Gacha Azra hakkını helal, yani hakkını helal, çok güzel yapmışsın. Neyse ben o zaman görüşürüz diyorum. Bye bye.